Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi e, collections'lar e, benim kendim için bitti. Şimdi e, şimdi bir tane customer e, sınıfı e, projesi yaratmak istiyorum. Burada e, comparable metodunu kullanarak şöyle bir sıralama yapacağız. Diyelim ki biz bir şirketiz ve müşterilerimizi müşterilerimizin gelirine göre sıralamak istiyoruz. Yani en çok geliri olan müşterimizi en öncelik sırasını vermek istiyoruz. Yani en önce en çok gelir olan müşterimizi hani daha çok önem vermek istiyoruz diyelim. Hani en çok parası olan kişiye e, şirketler daha içten, daha özel yaklaşımlar sergiledikleri için böyle bir şey düşündüm. Şimdi bunu yapalım. Ben şurayı bir sileyim. Burayı ben niye silemiyorum bu arada? Neyse. Şuraya bir tane Customer Sort diye bir tane package oluşturacağım. Müşteri sıralama olacak bu. İçerisine bir tane class açalım. Bu customer class olsun. Şurayı sileceğim. Discard dedik. Şimdi öncelikle dedik ki comparator'dan, comparable'dan implement edecek. Comparable içerisine tabii ki customer değerini alacak. Şimdi iç alanlarını tanımlayalım. Diyelim ki private string company name, şirket adı diyelim. Bir de bir tane daha alanı şey olacak. Company revenue diyelim. Şimdi bunun biz e, şeylerini tanımlayalım. Hemen döneceğim. Bir şey bakmam gerekiyor. Devam edelim. Şimdi bunun e, constructor'ını bir tanımlayalım. Generate dedik. Şimdi implement all as metotlar dedik. Şimdi biz burada compare to tarafımızı halledeceğiz. Yani bir sıralamayı sokmamız gerekiyor. Ee, devam edelim. Şimdi diyeceğiz ki if diyeceğiz this company revenue, yani yaratılan nesne e, küçükse o nokta, ops, ne yaptık? O nokta e, company revenue'dan, bu arada şurayı şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki ay return. Şimdi şurada şöyle bir şey yapacağız. Hemen ben şunu bir kodlayayım, hemen e, Paint üzerinde anlatacağım.
Buna bir diyelim. Else if diyeceğiz bu sefer. Bir de şey durumu vardır. Ee, şu an yaratılan e, şirketin e, geliri diğerinden de büyük olabilir. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda da return eksi bir diyeceğiz. Aşağı geçip else durumunda da eşitlerdir diyeceğiz. Burada da diyeceğiz ki ya else durumunda açıkçası buraya ekstra bir şey yazmaya gerek var mı? Var. Yani şu şekilde de yazabiliriz. Aslında buraya else yazmasak da olur. Şimdi şurası ne diye kafa karı, kafanız karışmış olabilir. Açıkçası benim de biraz kafamda oturtmam zaman aldı. Belki şu anda yanlış anlatıyorum, bilmiyorum. Programı çalıştırınca anlayacağız. Şimdi şu compare to bizim sıralamamızı yarıyor. Şimdi atalım e, iki tane sistemde bizim e, bir arada priority queue kullanacağız. Şimdi e, bu comparable'ı da hani anlatalım tekrar kısa olarak. Şimdi comparator var, bir de comparable. Comparator Java içerisindeki e, kendi zaten oluşmuş veri yapılarını sıralama için kullanıyor. Mesela biz integer sıralama yapacaksak comparable'ı mesela comparator kullanabiliriz. O direkt küçükten büyüğe olarak default olarak şekilde sıralıyor. İşte string olarak comparator yaparsak A'dan Z'ye olarak sıralıyor. A'ya öncelik veriyor. Peki biz Java'yı da düşünmüş ve demişler ki hani biz kendi e, yarat yani kullanıcıların kendi yarattıkları sınıflar için e, nasıl bir sıralama olabilir? Comparable'da şunu yapıyor. Size ait bir sınıfın içerisindeki belli bir alana göre sıralama yapmanıza izin veriyor. Yani benim burada customer sınıfım içerisindeki sıralama yapmama yarayacak alanım customer revenue. Yani e, benim burada sıralama ölçütüm e, müşterinin, şirketinin e, geliri. Ona göre bir sıralama yapacağım. Şimdi diyelim ki şirket, işte bizim bir customer birimiz olsun, bir de customer ikimiz olsun. İşte bir diyelim ki customer birin işte yüz bin birim şeyi var. Diğerinin de yüz elli bin diyelim. Şimdi sıralamaya göre bu en ön sırada olur. Bu en ön sırada olacak. Bu da ikinci sırada olacak, değil mi? Diyelim ki bir tane C üç nesnesi yarattık. Şimdi müşterisi ve bu müşterisinin, müşterimizin geliri de iki bin. Pardon, iki yüz bin. Şimdi şuraya göre bakarak konuşuyorum. This company revenue. Yani this derken biz bunu kastetmiş oluyoruz. iki yüz e, işte küçük mü şu e, sıralamaya göre yapıyoruz. Bu arada en öndeki şu an bu. E, sıralamaya göre. En öne bir ona göre sıralama yapıyor.
Ee, diyelim ki iki yüz buradan küçük mü demiş oluyoruz. Değil. O zaman aşağı geçiyoruz. Bu e, şirketin geliri bundan büyük mü? Yani şunu şu bundan büyük mü? Evet. Return eksi bir demiş oluyoruz. Return eksi bir de sıralamadı. Şöyle yapıyor. Şunu bir geri çekiyor. Bu da otomatikman öne ekleniyor. Böyle düşünebilirsiniz. Yani sıralama işte C e, sıralama şu şekildeydi. Şöyle üç adım düşünün. C ikimiz buradaydı. C birimiz buradaydı. C bir, C üçümüz bu. Şu şuraya geliyor. Şu şuraya geliyor. C üç bunun yerine yerleşiyor ve öne geçmiş oluyor. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Bir de bunun bir e, bastırmak istiyorum ben. Şimdi biz bunu bahar bastırdığımızda bir de bunun bir yazı atmasını istiyoruz. Bu yüzden burada toString metodunu override etmemiz gerekiyor. Şimdi şu şekilde burasını böyle gösteriyor. Biz burayı bir düzelteceğiz. Diyeceğiz ki string tipte e, customer info diyelim. Ve şu şekilde başlayalım. Diyelim ki um, cust, e, işte customer, şu an düşünüyorum acaba biz burada arttırsak vesaire olur mu diye. Ben bir de buraya bir sıralama yapmak istiyorum. Şunu da hemen şunun altına yapalım. Diyelim ki private e, static int e, number diyelim. Number bir diyelim. Bu sıfırdan başlasın. Bir de private int e, diyelim ki e, bu ne olsun? Aslında şuraya gerek yok. Sıralama yapmak istiyordum. Neyse, her neyse düze, eğer bir yanlışlık olursa burayı sileriz. Ben sadece daha güzel göstermek istiyorum. Her yaratıldığında, yani her nesne yaratıldığında ben bunun bir artmasını istiyorum. Number this nokta number yapamıyoruz. O zaman diyeceğiz ki number artı artı diyeceğiz. Her nesne yaratıldığında ben bunun bir bir artmasını istiyorum. ToString'de de şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki number um, artı işte diyeceğiz ki şu kadarınca customers customer company name diyelim. İşte müşterinin adı, şirketin adı.
Şurada diyeceğiz ki this nokta company name artı deyip aşağı geçelim. Sonra ters slash n customer revenue diyelim. Şunu da şöyle bitişik yazalım. Artı this nokta company revenue. Tamam. Bunu da böyle yaptık. Bir de return customer info'yu da döndürelim. Tamam. Şimdi burası şu şekilde, burayı hallettik. Sıralamamızı da hallettik. Şimdi buna biz bir devam edelim. C T R L S deyip bir burayı kaydedelim. Şunu da ben bir sileyim. Hata veriyor sürekli orası. Heh. Şimdi buraya main class'ımızı bir oluşturalım. Şimdi main class'ımızı aldık. Um, sistemimizde bizim e, iki tane firma olmuş olmasın. Hepsini biz şeyden alalım. E, kullanıcıdan alalım. Şöyle scanner'a biz bir dahil edelim. Um, peki biz bunu nasıl alabiliriz? Bir while true döngüsü oluşturalım. Ve kullanıcı istediği kadar müşteri girmiş olsun diyelim. Devam edelim. Main class'ımızdaydık en son. While true demeyelim de. Şimdi um, burada biz bir de priority queue oluşturmamız gerekiyor. Şimdi onu yazalım. T Q nokta, pardon, burada burada customer sınıfından olacak. Diyelim ki P Q eşittir new priority queue, tekrar şöyle customer, şöyle şöyle tanımlayalım. Bunu da tanımlamış olduk. Burada diyeceğiz ki P Q nokta size, yani müşterimiz sistemde e, beş taneden az olduğu sürece diyelim. E, buradan alalım. Diyelim ki aslında bunu for'la yapalım. Şöyle diyelim, for int i eşittir sıfır, i küçüktür e, Aslında biz bunu for'la yapamayız çünkü P Q size orada olmuyor. En iyisi biz while'la devam edelim. Çok pardon. While diyelim. P Q nokta size sıfırda, şey beşten küçük olduğu sürece. Yani aslında for'la da yapardık. Orada da beş derdik. P Q size'ı içi, işin içerisine sokmazdık da neyse, hadi for'la devam edelim. For diyelim. Int i eşittir sıfır, i küçüktür beş olduğu sürece i'yi bir bir arttıracağız. Önce sıfır olacak. Şimdi burası beş defa çalışacak. Ve her seferinde e, yazdırmamız gerekiyor. Şimdi şurada string s diyelim. Diyelim ki müşteri e, şirketin adı ve gelirini giriniz diyelim. Şurada bunu bir tanımlayalım. Şurada sout s diyelim. Sonrasında bunları almaya başlayalım. Diyelim ki müşteri şirket adı diyelim. Sonra bunu diyelim ki string customer name eşittir scanner nokta next line deyip alalım. Şurayı bir alalım. Aşağıdan devam edelim. Müşteri şirketin geliri diyelim. Burayı da next int diyeceğiz. Şurası integer. Şurası da revenue olacak. Tamamdır. Şimdi biz bunun ikisini aldık. Ve sonrasında en sonunda bunu atacağız e, P Q'nun içerisine. Bunu da add ile yapabiliriz. P Q add um, new diyeceğiz. Customer içerisine company name, customer name, bir de customer revenue dedik. Şöyle kapatırsak tamam, bu şekilde beşer defa almış olacağız. beş defa alacağız ve biz bunu şimdi while e, döngüsünde bastıralım. Biz şimdi bunu while döngüsünde bastıralım. Bakalım sıralama nasıl yapacak. Şöyle bir şey yapabiliyorduk. P Q is empty. Yani is empty. Boş mu? Yani şu an dolu. Yani beş defa dolduracağız. Burası aslında false dönecek içerisinde olduğu için. O yüzden şunun başına bir yani e, aslında dolu olduğu sürece çalışsın diyeceğiz. Boşaldığı an e, burası true'ya dönecek ve çalışacak. Ve şurada şöyle bir şey diyelim.
Müşteri sıralaması demeyelim aslında. Onu şöyle yapalım. Um, diyelim ki p sout pq nokta pull diyelim. Bakalım bu şekilde çalışacak mı? Müşteri şirket adı Unilever diyelim. İşte şirketin geliri otuz beş bin olsun. Sonra gelirini giriniz dedik. Aslında çok pardon. Şu sürekli yazılmasın. Şu string s'i şuradan alıp şuraya yazdıralım ve devam edelim. Unilever diyelim. otuz beş otuz beş bin olsun. Bakın ama bu sefer her seferinde böyle yapıyor. Neden ben de anlamıyorum. Şu şekilde şuraları giremiyorum. Şu şekilde bir şey deneyelim. Unilever Unilever şöyle. Ha, tamam, oldu galiba. Müşteri şirketin A yanlış yaptım. Bu sefer de olmadı. Ben bunu çözmeye çalışayım, geleyim. Tamam, sorun nedenini anladım. Çünkü biz burada her seferinde eğer siz bir integer'dan sonra bir daha bir string almak isterseniz sürekli hata veriyor. O yüzden her string değerden sonra mutlaka bir scanner next line koymak tavsiye ediliyor diye hatırlıyorum. İşte tekrar Unilever diyelim. Şimdi umarım çalışacak. otuz beş bin. Müşteri şirket adı Mercedes olsun. Ee, şirketin geliri elli bin olsun. İşte sonra diyelim ki Coca-Cola diyelim. Müşteri şirketi işte on iki bin olsun. Sonrasında diyelim ki hmm, B M W olsun. kırk dört bin olsun. Bir de en son ne diyelim? Af yani aklıma <laughs> marka gelmiyor şu an. H P diyelim. Ops, boşluk bıraktık. Sıkıntı verdi. Ben bunları bir tekrar gireyim. En son H P'de tekrar video açarım. Şirket adı H P olsun. Enter dedik. Buna da işte H P'de en pahalısı olsun mesela. yetmiş altı bin diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi evet, ha. Şimdi buradaki mesela yanlış yapmışız. Static number sıfır olarak e, tamamladık ama e, buradaki number arttırmamız e, Şuraya this nokta number desek bakalım çalışacak mıydı? Hemen bir deneyelim. Ben şurayı hemen çıkartayım. Aslında bunun çözümü basit de hiç. Tekrar şimdi video uzatmayayım, zaten on sekiz dakika oldu. Şu number'ı da siliyorum. Şunu da kaldırıyorum. Şimdi tekrar hızlıca çalıştıralım. Müşteri şirketi adı Mercedes elli bin olsun. Unilever yapalım. otuz beş bin. B M W olsun. Geliri kırk dört bin olsun. Coca-Cola olsun. on iki bin olsun. En sonunda H P diyelim. Ve bu da kırk dokuz bin beş yüz olsun. kırk dokuz bin beş yüz. Görüldüğü üzere şimdi bunu biz bastırdık. Görüldüğü üzere en üstte Mercedes geldi. Sonra H P geldi. B M W, Unilever, Coca-Cola. Gördüğünüz gibi burada en çok, e, gelir olan müşterimiz en önce bastırıldı. Şöyle poll metodu da ne yapıyordu? Ee, aslında siliyordu ama bir silme vasıtasıyla ekrana bastırmak şeyi yaptık. Çünkü poll metodu, e, hem gösterip sonrasında siliyordu. Yani şöyle düşünmüş olduk. Yani şurası da aslında doğru kodlamışız anlamına geliyor şuradaki um, compare to metodunu. Burada demiş olduk ki, çok pardon. Burada demiş olduk ki, şunu bir daha kapatalım. Şimdi mesela işte Mercedes yarattık. Mercedes şu an e, en önde. Aslında hani sallıyorum H P ilk başta yaratmış olsaydık. İşte H P şu an kırk dokuz buçukta burada birinci duruyor. Sonra işte Mercedes yarattık elli bin. Geldi buraya this company revenue, yani e, Mercedes'inki oradan küçük mü? Hayır değil. Sonra else if'e giriyor. Buradan büyük mü? Evet deyip return eksi bir yaptığımızda bu aslında return şu company revenue olarak düşünebilirsiniz. Eksi bir, yani bunu bir geri çek. Yeni gelen nesneyi de öne at demek oluyor. Bu şekilde bir sıralama yapmış olduk. Ee, comparable kullanarak işte müşteriyi gelirine göre sıralama projesiydi bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Collections'lar bitti. Ee, sonraki e, videolarda görüşmek üzere.